Açtım.
Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, Hacer'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hacer. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Kıymetli takipçilerim. Bugün de böyle bir akşam bir video yapalım dedim Eylül'üne. Ee, Şahin'le Talha Kur'an kursuna gitti. Eylül'le ben de evdeyim. Eşim de siz video yapacağınız diye diğer tarafa geçti. Diğer odamıza geçti. Siz dedi videomuzu yapın dedi. Rahat rahat dedi, ben çıkmam dedi. Ondan bir de böyle bir video yapalım dedik. Buzluğumda milföy hamuru vardı. Peynir vardı. Çıkardım sabahına. Çocukların beslenmesine yapayım dedim. Hem de bir video yapayım, hem de bir açılışımı yapayım dedim. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bizler de bugün e, kahvaltımızı yaptık. <coughs> e, kahvaltımızı yaptık. Şahin'le Talha Eylül okuluna gitti. Ben de evdeydim. Şöyle bir evimi topladım. Bulaşığımı yıkadım. Ondan sonra evdeydim. Bugün hava e, yağmurluydu. Yağmurluydu, soğudu. Çocuklar geldi. Bir yemek yediler. Bir çorba pişirdim. Ondan sonra çorbasını içtiler. Kur'an kursuna gittiler. Akşam yemeğimizi de yedik Eylül'le. Anne dedi milföyü yapalım beraber dedi. Hem de bir video yapalım dedi. Ben de ya tamam kızım dedim. Böyle ortaya getirdim arkadaşlar. Niye Eylül ne yaptın ya?
Ee,
Ee, Eylül'ün sesi çıkmadı.
hı, hı.
Şöyle tepsimi de getirdim. Yapmaya başlayalım. Bismillah. Ellerimi de yıkadıydım. Ondan başlamadan önce, oturmadan önce. Bismillah. Böyle peyniri koyayım. Çocuklara beslenmelik. El, Eylül'le
Ben milföy böreğini çok seviyorum.
çok mu seviyor?
Hı hı.
Başka ne seviyor?
Hmm.
Ne ya?
Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Şöyle yakına gel Eylül. Gel kızım. Abone olursanız çok çok sevinirim. Kıymetli takipçilerim. Yeni gelen abonelerime hoş geldiniz kanalıma. Sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek. Sizlerin sayesinde olacak. Şimdiden Allah razı olsun. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Buyurun gelin bir çay demlerik. Beraber yiyelim, içelim, sohbet edelim.
Anne böyle çıtır alıyor.
Evet.
Çıtır da kucağıma.
Bana dokunuyor kızım.
Hmm.
Bana dokunuyor.
Ama ben çok seviyorum. Hmm. En sevdiğim börek bu. Bir de şey böreği. Neydi ya? Üçgen börek.
Gömülür mü?
Hı hı. Ah.
Bana dokunuyor kızım. Bir kızım.
Al anne.
Kolların ağrıdı senin. Heh.
Ay.
Şöyle.
Ay.
Çantanı şuraya mı koydun? Hı?
Hı hı. Ödev yaptıydım.
Daha senin şu şeyi, elbizi getirmedik. Bir elbizi getirsen annem.
Her, her iş yaptığımda bir tane bir şey unutuyor.
Evet. Hadi getir. Makinemizi de çalıştırdım. Biraz şeyimiz vardı. Getir.
Ben dizeyim mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Eh?
Ben dizeyim mi?
Dur anneciğim. Dur.
Şöyle şey yapayım da. Bir anneciğim. Ee, ben her videomda diyorum kıymetli takipçilerim, benim ev internetimde e, biraz sıkıntı var. Geç yayın oluyor. on beş saat sonra yayınlanıyor. O da sabah oluyor ya gece yayınlanıyor. Yani o yüzden ev internetim ağır çekim yani yapıyor. Ağır oluyor. Bu saatte mi yayın yapılır? Böyle yapma, şöyle yapma. Ev internetim ağır olduğu için oluyor yani. Düzensiz oluyor. Ben bilerek yapmıyorum yani. Kıymetli takipçilerim. Bismillah. Ört ağzını da. Heh.
Ben tutayım ben.
Hı?
Ben tutayım anne.
Ah, bir yere basma.
Tamam anne.
Ah. Hı? Ben görünüyor mu?
Görünüyor.
Bazı yorumlara da ağlayacak değilim. Beni izliyorsanız, beni zaten izleyip de e, şey yapıyorsun bana. Yorumu yazıyorum. Bir şey demiyorum, Allah diyorum. Yani beni kuldurdatıp da beni konuşturacağım, bağırıp çağırmaya uğraşıyorum. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapsam da Hacer kanalında bağırsın, çağırsın, ağlasın, sızlasın diyorsun ama kendine yazıyorsun. Yukarıda Allah var. Allah görüyor. Beni de görüyor. Bu çaresizliğimi de görüyor. Anladın mı? Seni de görüyor. Çok ağzını sallıyor. Bilmem kendi hesabını, bilmem sahte hesabını mı. Bilip bilmeden beni yargılama. Heh.
Bana tut. Yani bilip bilmeden insanları rencide etmek saniyenin saniyesi. Ama bana bir şey olmaz. Bugün eşim çalışmaz, yarına çalışır, elimde param olur. Aa, sen kendini belli edin. Oturup da ağlayacak değilim. Şuradan girer, şuradan uçar gider. Senin yazdığın yorumu.
Şarjı bitiyor.
He?
Şarjı bitiyor.
Bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz, kendini belli edin. Allah koruyor yani. Sen bildik birisin de. Yani köyden birisin ya da bilmiyorum. Herkes
Babam.
bir
Al anne.
aç.
Kim o? Tamam babam.
Anahtarını mı almadı? Şöyle yaptım kıymetli takipçilerim.
Hı. Hı. Hı.
Eylül kız şunu.
Hı.
Kız annem.
Hı.
Eylül babasının telefonunu aldı. Babası da anahtarı almamış.
Hı. Hı.
Dışarıda kaldı.
Hı. Anne. Hı.
Kedi resmi mi gösteriyor?
Hı. Çok tatlı kedi.
Bu da burada pişiyor.
Herkes besliyor ya. Çok tatlı ama. Aldım.
Tahta da büyük. Tahtamda yapıyorum. Evet kıymetli takipçilerim, milföy böreğimi şöyle pişirdim. Son şey de pişiyor. Şöyle göstereyim. Ne oldu Eylül?
Ya, oyun yok ya.
He?
Oyun yok.
Oyunu mu?
Hı hı.
Oyun oyuna bağlım. Diğeri de şöyle pişiyor. Sabahdan çocuklara beslenme koyayım, yesinler.
Ah.
Altı pek pişmedi, biraz acele oldu ya. Soğusun öyle yığsın.
Sana bir tane alırım.
Tamam. Ay, ay. Şöyle topla Eylül.
Ne?
Ne, kediye mi bakıyorsun? He?
Ee, boyama yap.
Şu kuvayı da baban yan, sobanın yanına koymuşmuş. Onu al oradan kızım. Al, odun getirdiydi. Hı? Ne gördün Mustafa?
Doğru çarşıya geldik. Hava soğuk.
Yemek yedi o da. Siz videonuzu yapın dedi. Ben de evde zannettim. Çarşıya gitmiş. Bir tane şey yorum yazmış. Eşin kahvede oturuyor, hiç çalışmıyor diye. Ne diyor onlara?
İş olsa çalışacak da iş yok. Kış günü ne iş olacak?
İşte.
Hava, hava soğuk. O buranın durumunu bilmediği için sana öyle söylemiş.
Yorum yazmış. Kahvede oturuyor diye. Birkaç kişi de karşılık vermiş. Geçen sene Mersin'deydin iyi. Ne örüyorsun hanımefendi?
Telefona bakacağım. Aslında çizeceğim de.
He?
Oyun çiziyorum.
Yok artık.
Montunu niye getiriyorsun?
Şu akşam
Ne? Bir götürdün geri getiriyorsun.
Öyle.
Ay ay. Vallahi bilip bilmeden şu yorumlarınıza hiç karşılık vermiyorum da. Vermeyeceğim de.
Hı? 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 Hı?
İş olsa iş yok.
Şartlar
İşte. Sen de. Geç şöyle otur.
Hop. Bunu sevmedim. Başka bir şey yapacağım. Şey. Ne yapayım? Bu. Bu da bu değil. Ha bak.
Neyse diğer videomuzda görüşmek üzere. Bugünlük videomuz da böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Şimdiden Allah razı olsun. Kuşlar niye diyor ki?
Onlar da anlatıyor bir şeyler.
Biz kuşların dillerden değilik ki.
Çevir. Bir bir bir.
Şöyle açacağım hadi.
Eylül açar.
Al kızım.
Dur ben asayım.
Bıçağla mı açılır televizyon?
Yani bir şey yok mu?
Neyse.
Ay.
Herkese iyi akşamlar.
Ay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dur yapacağım diyorum.
Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.